Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Merhaba, iyi akşamlar herkese. Evet, akşam oldu arkadaşlar, o yüzden iyi akşamlar diyorum. Evet arkadaşlar, biz AVM'ye gidiyoruz kızlarla birlikte. Bakalım neler yapacağız. Bir ufak tefek bir şeyler alacaklar herhalde kendilerine. Hep ufak tefek diyorum ben de her videoda. Çünkü çok fazla detaylı alışverişler yapmıyoruz yani. Böyle ufak tefek şeyler. Bakalım.
Abla ben de çektim.
Bir iki parça, 3-4 parça olabilir.
Abla ben de çektim.
Kızlar, sizi bekliyorum. Resim.
Hadi Louis havlıyor, hadi hadi.
Evet. Neredesiniz kızlar? Karanlıkta kaldınız. Merhaba deyin, hadi gelin bakalım.
Merhaba. Kardeşim hadi sen de beni çekmiş şuradan.
Hadi kızlar.
Geç karşıma.
Ne kadar çok resim çekiyorsunuz ya.
Al.
Of ya, biraz daha düzgün çekebiliriz.
Karanlık çıkmıyor mu bu arada?
Hadi. Evet. Hadi gel. Kardeşim kırmızı çık hiçbir şey ifade etmiyor bu arada.
Eylül ablanız.
Çok kötü. Tamam hadi boş ver. Yine çek sen yine de.
Ve ben şöyle çekeyim. Şöyle göstereyim kızlar. Ben arabaya geçeceğim arkadaşlar. Hadi bitirin artık şu resimlerinizi.
Nasıl bir şey fark ettirmiyor? Anne bunu sana versem bu tokamı.
Merhaba. Tamam, merhaba der misiniz arkadaşlar?
Merhaba. Merhaba.
Arkadaşlar bir merhaba deyin yani.
Merhaba Elif.
Arkadaşlar bir merhaba deyin artık yani.
Gülümsemen çok güzel.
Gülümsemen çok güzel.
Çok akıllısın Elif.
Hadi arabaya. Eylül'cüm sen de oradan bir merhaba bize gönder.
Ablamın güzelliği karşısında.
Merhaba.
Evet. Şimdi biniyoruz. Hadi.
Siz oradan.
Binin.
Ben telefonumu almadım. Abla.
Tamam.
Abla. Gitti gitti gitti.
Aa, burada kedi sesi geldi.
Anne cat var.
Evet. Ne var? Ne var canım? Git sen buradan. Bizimki seni görmesin.
Anne. Nasıl gör?
Git hadi git.
Ne yapıyor?
Ay. Esnetiyor kendini. Kanka Louis sesimizi duyuyor. Hadi hadi. Hadi yapma yapma yapma. Etti Louis onu hissediyor şu anda ama.
Anne çok tatlı bu.
Tamam Sıla'cığım lütfen.
Anne niye sevmeme izin vermiyorsun?
Hayır ona şu anda dokunmanı istemiyorum. O kokusunu alıyor çünkü Louis.
Ben okulu seviyorum. Okula kucağıma da alıyorum.
Eylül sen merhaba dedin mi? Uzaktan dedin ama.
Okula kucağıma alıyorum.
Ben şu anda sizi görmüyorum. Ekran kapandı da. Heh, açtım. Biniyoruz. Arabanın çok kadar karanlık ki. Hemen gidelim arkadaşlar. Bu da İzzet abiniz.
Benim takıldığım çocuk.
İzzet'ciğim merhaba de. Merhaba der misiniz?
Merhaba.
Merhaba. Kemerler takılsın.
Karşım alır mısın bu tokayı?
Kemerler takılsın. Eylül mont bakacakmış ama inşallah başka yere çıkmamışlardır. Arkadaşlar şimdi kızların yanına gideceğiz. Bakalım oradalar mı?
Bence değiller burada.
Bence oradalar. Çok boş. Buradan ay bir şey söyleyeceğim. Vitrin şey buraya şey zannettim. Şu ortadan girecektim az daha. Cam olan yerden. Neredeler? Burada olmaları lazım. Bak şuradalar, gördüm. En sondalar. En sondalar. Tamam. Buldun mu Eylül? Buldun mu? Bulamadın mı? Ne bakıyordun?
Mont bakıyorum, yok.
Hiç yok mu? Nasıl model bakıyorsun? Nasıl bir şey bakıyorsun?
Güzel bir mont bakıyorum.
Bak şunlar, bakayım bir dakika. Şunlar güzel mi ya? Bir dakika. İstediğim model mi bunlar? Ha. Uzun mu istiyorsun, kısa mı istiyorsun?
Kısa.
Uzunlarım var zaten değil mi?
Hı hı, bir sürü var.
Kızlar Sıla Mira. Size göre var mı çocuk bölümünde? Çok çocuk var. Çocuk bölümünden giymiyorsunuz ki. Çocuk bölümünde var mı diyorum. Nereden? Maviden mi bakalım? Hadi maviye gidelim o zaman. Burada bulamamış Eylül. Bak şunlar da var. Güzel aslında ama giymezsin öyle değil mi? Şunlar şu şu. Kürk şeklinde bu mu?
Ha ben şunu kastettim.
O nasıl? Deneyeyim mi ben?
Dene. Kahve bu, acı kahve.
Large ama bu.
Rengi çok güzel ama.
Dokusu da güzel.
Rengi çok güzelmiş onun.
X large.
Hop.
Medium. Özür dilerim.
Hoppa düştü. Zaten şey şöyle dursun da.
Small'unu deneyeyim.
Hadi dene bakalım.
Anne ben babamın yanına gidebilir miyim?
Baban nerede?
Bilmiyorum.
Dışarıda baban. Tamam git. Hadi bakalım. Sıla sen fikrini söyle, tamam mı?
Tamam.
Giymez misin böyle? Çok mu abiye? Çok mu
Abla tam bir
Ay ben hiç sevmiyorum.
kokoş? Sevmiyor musun? Bence çok güzel.
fazla kadın.
Ben hiç sevmiyorum. Şey yok mu?
Ama şey böyle heybetli durdu yani.
Çok kadınsı.
Eylül böyle heybetli heybetli. <laughs> O duruşun olmadı ama.
Telefonum orada Sıla.
O duruşun pek olmadı ama.
Anne ya çok aşırı oldum böyle.
Rengi çok güzel ama biliyor musun? Çok sevdiğim bir renk bu. Şurada leoparlı var. Beğenmedin mi?
Bana hiç yakışmıyor böyle.
Sen de şey durdu böyle çok nasıl diyeyim, böyle kokoş böyle çok şey tarzına pek yani şu ben pek görmediğim için seni böyle Eylül'cüm. Tuhafıma gitti benim de. Eylül böyle pek giymediği için arkadaşlar, genelde spor hep giyindiği için.
Ay şey, Maşayla Koca Ayı'daki ayıya benzedim.
Nerede ki?
Maşayla Koca Ayı'daki ayıya benzedim.
Ayıya mı benzedin?
Saçım niye böyle çok sağlıklı?
Saçmalama.
Ama sıcak tutuyor ha.
Bak şurada da var bir tane ama o da şey.
Aslında hiç böyle bir şeyim yok. Alabilirim.
Abla 20 yaş.
Şunlar nasıl Eylül? Şu tarz şeyler hiç giymedin ama. Ya da şu nasıl, baktın buraya da?
Bakmıyorum.
Bu nasıl? Ha bu.
Anneciğim mont istiyorum.
Mont. Bu? Kısa. Kısa istemiyorsun. Nerede Eylül? Kısa istemiyorsun herhalde değil mi? Böyle çok bel hizasında istemiyorsun galiba.
Şurada istiyorum.
E var öyle işte burada bir iki model.
Mont ama.
Ha. Mont. Mont yok. Bir de şurada leopar var bir tane. Şu kare şeyli olan var ya.
Yok yok onlar kötü. Kötü kötü.
Bunu giymezsin zaten. Sıla sen giy bunu gel. Bunlar bana göre şeyler zaten. İyi peki hadi maviye gidelim. Bu?
Bu tarz bir sürü şeyim var benim.
Bunu böyle de giymezsin değil mi? Ya bunlar artık.
Gerçekten bu tarz çok fazla şeyim var.
Evet evet bence de. Gel maviye gidelim hadi.
Maviye gidelim.
Mira'yı bulalım şimdi. Sıla'cığım Mira nerede? Mira nerede İzzet? Mira. Neredesin? Hadi maviye gidiyoruz. Gel orada bak orası şey ya, soğuk ya, üşürsün orada anneciğim. Hadi maviye gidiyoruz. Hadi gidelim mavi. Hadi gidelim mavi. Bence büyük daha güzel olur ya.
Bir küçüğü anne. Bak büyük zaten anne.
Dene dene o zaman gel. Bir dene. Bu 11-12. Dene, bence bu güzel olmuştu ama bir dene bakalım.
10 11.
Yani o ara bedeni, ara numarası bu kaç?
13 14. 12 13. 12 13.
O da büyük.
11 12.
Tamam onu bir dene. Tamam 9-10 var küçük.
9 10 9 10. Boy nereye gidelim
11 12 mi
Tamam.
boy?
bu?
Bu 11-12. Bir giy bakayım hemen. Bence bu iyi. Büyük olarak bunlar daha iyi olsa ne kadar küçük.
Dur.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Belki de çok küçüktür.
Bence küçük. Şu nasıl? Yok, bu çok şey. Gel bir bakalım şeyler. Hadi gel bir bakalım aynada. Nasıl Eylül bu küçük değil mi? Bence küçük. Bence küçük.
Bu daha güzel.
Bu daha güzel.
Bu daha güzel anne. O çok soft.
Hatta büyük bile duruyor.
Bir kapat bakayım.
Anne 9-10 zaten. Bunun bedeni büyük.
Bende de bunun
Kalıbı büyük olduğu
Gerçi
benzeri var ya anne, benim
için.
içine kalın.
buramda bitiyor hatta.
Daha mı iyi?
Anne kalıbı büyük olduğu için güzel bak.
Dön bana tekrar. Beğendin mi peki?
Beğendim.
Bu kaç?
9-10. Bari 10-11.
Daha küçüğü varsa daha küçüğü varsa.
Hayır saçmalama, o kadar da değil.
Hayır abla, bu daha iyi bu arada. Şu an bu güzel duruyor gayet.
Okey.
Tamam okey, beğendiysen.
Ben bunu beğendim.
Beğendin mi?
Evet.
Peki sen Mira? Bak şunlar da var. Daha kısa modeller de var ama bunlar...
Yok anne, ben şu an bir şeye bakmak istemiyorum.
Ama senin de böyle sen kısa...
Aa bak bunlar güzel. Kısa olanlar.
Aa, yok ya o çok şey. O bayağı...
Bu küçük yaş ama.
Bir tane çıkarsana oradan. Bir de oradan 9-10 değil de 10-11 varsa.
Bu kaç? 5 6 7 8
Anneler niye büyüklere gidiyoruz biz böyle ya?
8 9 9 10.
9-10.
Bakayım.
Evet.
Bunun modeli şey daha...
Ha. Ha, önü kötü, önü kötü.
Bence de o güzel de bu güzel.
Önünü görmemiştim ben.
Bu güzel de. Buna başka bir bakalım şuradan yine gel.
Tamam o kalsın anne.
Şu ama büyük olanı vereyim ben sana bir dakika. Şunu oraya as. Bu büyük olan. Tamam bu bende kalsın. Mira sen de böyle kısa mont istiyordun ya. Kısa mont. Bak şurada var karşıda ama o tarzlardan mı istiyorsun? Burası erkek mi? Erkek mi bunlar? Değil. Tamam.
Anne bu taraftan çıkalım. Burası kız anne. Anne şunlardan istiyorum.
Bence farklı daha güzel bulabilirsin.
Bu renkler daha...
Onun yaka kısmı biraz rahatsız eder gibi geliyor bana bak.
Anne etmez ya.
Şunlar nasıl? Şu model?
Anne nasıl? Çok mu büyük bu?
Değişik. Güzel. Güzele benziyor.
Anne bu 11-12 yaş. Dur 9-10 yaş.
O olabilir aslında. Yok. Sence Sıla nasıl o? Ya aynısını alıyorsun bak.
Güzel anne.
Sıla'nınkinin aynısını alıyorsun. Şu daha güzel bence bak bu.
Çok güzel.
Ya da bak siyahlar var burada. Ama hep kapşonlu yani. Hep kapşonlu yapmışlar. Dur bakarız yine.
Bu renk de çok güzel anne.
Çeşit fazla yok. Kahve.
9-10 yaş nerede bunun? Heh 9-10 yaş. Anne sen niye beğenmiyorsun ya?
Ya yakası sanki seni rahatsız eder gibi geliyor.
Çok. Anne etmez.
Şuralar var ya. Şu boyun kısımları var ya. Buranı rahatsız eder gibi geliyor.
Etmez.
O zaman dene bakalım bir tane.
Etmiyor, etmiyor. Dene.
Dene o zaman.
Şunları bir tutar mısın?
Bu güzel bu güzel demeyle olmuyor.
Gel şunları tutar mısın?
Denemen lazım. Hadi deneyin onları.
Gelsek videonuzu bozar mıyız?
Ah merhaba.
Çok heyecanlılar, sizi takip ediyorlar da tanışmak istiyorlar.
Ay gelebilirsiniz. Ne demek? Gelin buyurun. Ne demek?
Hadi gel.
Tabii ki de.
Yediler beni kasa.
Bilmiyorum.
Ha, kendini mi göremiyorsun? Onu beğenmedim Mira ya.
Nasılım ya?
İstersen bir küçüğünü dene ama o biraz şey oldu sende.
Bir saniye.
Kaba durdu böyle.
Bere deniyorsunuz. Deneyin bakalım. Neredesin Sıla'cığım? Ay 360 derece döndüm.
Anne.
Pembe pembe oldum. Güzel.
Ha kötü anne. <laughs> Kalplerim gidiyor.
Şey gibi oldunuz. Ha uşağım ha. Ha. Ha uşağım ha. Ha. <laughs>
Bekle.
Ben de deneyeceğim.
Sen de dene. Bereciler. Sıla'nınki iyi oldu ama. Sıla senin beren güzel oldu. Gel bereli gel buraya.
Herkese kendi kombinine göre giyiniyor.
Güzel. Eylül'cüm simsiyah oldu. Eylül simsiyah oldu arkadaşlar.
Nasıl?
Bir daha taksana Sıla.
Çok kötü taktın.
Sıla bir daha taksana onu bakacağım.
Nasıl abla? Anne nasıl?
Şirinlere benzedin aynı.
Nasıl?
Şirindeki bir tiple ona benziyor. Bakayım Sıla'cığım. Güzel.
Önünü düzelt ama biraz.
O mont olmadı değil mi? O mont güzel olmadı. Hadi o zaman şeye bak. Şu arka tarafa bakacak mıyız?
Baktım ben yok.
Güzel mi? Anne bence mont güzel oldu.
Çıkıyoruz o zaman.
Sadece bana bedeni olmadı.
Çok büyük. O zaman küçüğünü dene.
Çıkalım hadi. Tamam küçüğüm dur ya.
Onu aşağı as bir dakika düşmesin oradan. Şu alt kısma bir as onu. Kaçtı bu?
Bu 9-10. 9-10'u giyineyim.
9-10. Ha. 9-10. Aa, kızlar 9-10 giymeye başladılar. Enteresan yani. Ne?
Beyaz gömlek mi giyeceğiz 29 Ekim'de?
Hayır, beyaz kilotlu çorap. Lacivert okul eteğiniz.
Hı hı.
Üstünüze de Atatürk şeyi, tişörtü. Atatürk resmi olan tişört.
Ben bir aynaya da bakacağım.
Vallahi kilotlu çorap giyeceksiniz kızlar. Çünkü öğretmeniniz özellikle söyledi, onu istedi. Kızlar da kilotlu çorap giymeyi pek sevmiyorlar. Arkadaşlar bilmiyorum artık o gün nasıl.
Anne benim bak.
Eylül nasıl? Eylül bir baksana.
Anne bak altındaki. Abla bana bak bana.
Ben de beğenmedim ya. Beğenmedim ya. Niyeyse aklımızda olsun yine de, tamam mı Mira? Ama çok beğenmedim yani. Çok beğenemedim. Bak Sıla'nınkinin duruşuyla şu anki senin baktığının duruşu aynı değil. O Sıla'da bir tane beyaz var arkadaşlar ama onunla aynı değil duruşu.
Bekle.
Bu değişik yani. Bilmiyorum, beğenemedim. Ama yine aklında olsun. Başka yerlere de bakalım, tamam mı?
Ben giyeceğim.
Aklında olsun.
Tamam. Bir saniye anne bir giyeyim.
Okey mi? Tam bir de Sıla sen bak, Sıla'nın üstünde baksana be. Mira gel Sıla'nın üstünde bir bak.
Onlar.
Bak Sıla'nın üstünde.
Bir saniye giyemiyorum.
Bu tarz bir şey istemez misin Sıla'nın beğendiğinden? Şuna. İstemiyorsun. Sen böyle şişme mont gibi istiyorsun.
Ya.
9-10 yaş mı bu arada?
Bak kardeşime çok güzel oldu. Bana güzel olmadı diyorsunuz.
Hayır ben şu anda beğenmedim yani. Ya kardeşinle ne alakası var?
Anne bana da mı böyle durdu?
Evet aynı durdu. Bir de kolları kısa gibi durdu.
Kötü değil mi?
Kötü kötü güzel durmadı.
Bu ne kardeşim çok kötü.
Aa, şey güzel değil. Güzel, daha güzeline bakabiliriz sana. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bunu alıyoruz.
Abla sen niye bana öyle dedin?
Son kararım mı? Sıla bunu alıyor musun? İstiyorsun değil mi bunu?
Evet çok istiyorum.
Tamam, okey.
Ne var? Neredesin Mira? Çatıda mı? Boyner'e giriyoruz arkadaşlar. Kızlar bir şeye bakmayacaksınız siz buradan değil mi? Eylül sadece mont bakacak Boyner'den. Vardır inşallah. Mont yoksa çanta mı? Ok. Hadi ok giriyoruz.
Ben şey istiyorum, gelin.
Dondurma.
Dondurma istiyorum.
Eylül ısmarlayacağım dondurma. Eylül ısmarlayacak, tamam.
Ben de dondurma istiyorum.
Sen? İstiyorsun sen? Sen Mira?
Ben o saç... Hayır istemiyorum. Anne ben o saç şeyini istiyorum.
O da hiçbir şey istemiyor.
Neydi onun adı? Dyson'ı istiyorum.
Onu almayacağım. Hayır, saçlarınızı mahvediyorsunuz.
Ablam bana alacaktı.
Ama saçlarınız çok fazla.
Ya bir sakin olun, ablanız kime yetsin?
Anne fön ya fön.
Ha burada karanlık ama ileride. Gel hadi.
Hadi bakalım. Dondurma almaya gidiyoruz. Eylül ben dondurma istemiyorum.
Ne ya? 50 saattir dönüyor.
Nasıl sürüyor ya?
Şimdi yine geçecek. Şimdi yine geçecek. Dönecek.
Evet bunlar dönüyor değil mi?
Ben dondurma istemiyorum. Bana almayın tamam mı kızlar?
Dönüyorlar mı?
Kızlar bana dondurma almayın. Ben istemiyorum. Diyetteyim ya.
Anne. Ay anne diyorum sana ya abla.
Böyle sıcak çikolatalı dondurma. Sade.
Ay hiç güzel olmaz.
Sade çikolata. Bak sade dondurma üzerine sos. Çikolata.
Sıcak çikolatalı güzel olmaz be. İzzet dondurma onu biliyorum, o güzel olmuyor. Gözüm görmüyor ki.
Ver bana. Ver bana istersen.
Al gel.
Buradan oradan.
Oradan.
Or. Ne diyorsun kardeşim ya?
Buradan söyleyelim. Alamaz mıyız?
Tövbe estağfurullah.
Ama burada dondurma var mı?
Sıla saçları ne güzel. Sen Sıla mısın?
Benim mi?
Evet.
Maşallah de.
Mira'nın da çok güzel.
Maşallah de.
Maşallah. Bakayım.
Sandiye var değil mi burada? Ha, süper.
Çok güzel saçları.
Sen de ne baba?
Don. Ben tatlı yemiyorum ya, siz yiyorsunuz.
Sandviç. Şey, normal sade üzerine şey istiyorum, karamel istiyorum.
Çikolatalı nasıl?
Çikolatalı. Külahta var mı? Bilmiyorum. Var mı?
Mavi gözlüklü kız.
Arkadaşlar kombinim nasıl olmuş? İlk defa giyindim.
Dur ayağından başlayayım. Yukarıya kadar. Pantolonun boyu sana kısa artık Mira. Pantolonun boyu kısa sana.
Arkadaşlar bu üstümdekini ilk defa giyindim.
Sade üzerine çikolata sos sandviç.
Çok güzel ama çok yakışmış.
Tamam, okey.
Çok güzel. Şöyle oturabilir miyim ben Mira? Yoruldum ya. Ay çok yoruldum. Biraz oturacağım. Heh, gel onu göstereyim ben. Aç. Eylül'ünü aldı şimdi göstereyim. Şunu açalım. Ay. Ay. Boyner'den çanta aldı. Onları kendisi belki gösterir arkadaşlar da. Şunu da şeyden Media Markt'tan aldı. Babyliss. Babyliss. Baby. Bu nasıl okunuyor İzzet?
Kaç?
Bu nasıl okunuyor Sıla?
Babyliss.
Babyliss. Babyliss.
Babylish?
Babyliss.
<laughs> Babyliss. Babyliss.
Açayım mı? Arkadaşlar açalım.
Açma açma.
Şimdi deneyimini.
Böyle şey yapıyormuş, böyle böyle bak. Böyle zikzak, böyle zikzak zikzak.
Pazartesi değil. Grammy shake. Grammy shake.
Ne?
Grammy shake.
Aldınız mı?
Evet. Aldık.
Herkes aldı mı? Ben hariç. Ben diyetteyim. Hiçbir şey yemiyorum ya.
Ya sana alalım bir tane ya, ye ne olacak?
Olmaz İzzet, olmaz, yemem.
Gönül aramızda, aramızda kimse bilmeyecek.
Yasak. Hayır hayır.
Sen ve ben.
Kendimi kandırmış olurum. Kendimi kandırmış olurum.
Yayından sonra arkadaşlar, videodan sonra kapatacağız.
Hayatta hayatta yiyemem. Hayır, asla yemeyeceğim. Diyetimi bozamam. Asla doktorum böyle, aa olur mu? Asla dondurmayı. Ben sadece 2 tane hurma ya da 2 tane kuru incir. Ya 2 tane hurma ya da 2 tane kuru incir.
Hamburger alayım sana, hamburger.
Asla. Saçmalama, yemek saatim geçti gitti benim. Daha yemek yiyemem ben. Yemek bitti artık. Yemek yok. Dondurmaları alıp eve gidiyoruz değil mi? Evet, dondurmaları alıp eve gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Bakayım. Sen de aldın mı Eylül? Yiyecek mi dondurma?
28 kaç o? Öyle dudağı var Allah aşkına bir dakika. Eli böyle yapıyor.
Ne?
Böyle yapıyor.
Bir şey değil, 260 lira.
Yok yok. Sen de dondurma yiyecek mi diyorum?
Yiyeceğim.
Ha.
Hı.
Sen söyleme dedin mi öyle mi?
116 numara 116. Tamam. Okey, yine afiyet olsun. Ne diyeyim yani, evde görüşürüz arkadaşlar. Deyip deyip bir top dondurma yemiş şimdi. Birazcık Sıla'nınkinden, birazcık Mira'nınkinden.
Ben onu uzatma anne yaptı. <laughs> Yapar mısın? Anne ister misin?
Diyetteyim kızlar, yeme.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim eve gidelim hadi.
Hadi gidelim. Babam bak böyle de.
Dondurma bak. Eylül seninki neydi bu? Böğürtlenli mi?
Ne yaptın lan sen bana?
Böğürtlenli çikolatalı İzzet abiniz yedi. Sıla Mira'sı sade. Tek model zaten.
Seninki karışık.
Ben yemedim.
Seninki karışık.
Benimki karışık oldu. Hepsinden azıcık azıcık. Hadi gidiyoruz. Kalkın.
Hadi gidelim.
Herkes grubunu toplasın.
Anne böyle yapıyor bana.
Kalkmayacak mı? Ay Sıla kalkma diyor. Dur, o kadar da
Hadi kalk.
Çektim. Çektim biraz seni.
yapmadı yani Mira. O kadar da yapmadı. Hadi ya. Sıla niye kalkmıyoruz? Eve gidelim artık. Onu da elinde yersin artık.
Sıla kalksana, ben de geçeceğim.
Aldım ben senin telefonunu.
Sıla.
Aa Sıla dedi. Ne yapıyoruz gülüm?
Eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz.
Hadi gidelim.
<laughs> Eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Adios amigos. Vallahi ben eve giderim.
Bak.
Ben zaten.
Kapı. Baba gel baba.
Kapı mı? Hadi görüşürüz.
Ay.
Hadi bay bay.
Hayır.
Hayır hayır.
Aya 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 aya.
Gelirim. Lan gelirim bak.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam açıyor baba. Tamam tamam şaka yaptık.
Aç.
Tamam şaka. Gel gel.
Aa.
Baba kafayı mı yediniz siz?
Ya anne çok susadım.
Ne yapayım Mira?
Niye susadın?
Tövbe. Bıraktılar beni biliyor musunuz arkadaşlar?
Aa, şey var.
Basınca.
Oha ne oldu lan bu?
Aa niye buharlandı buralar?
Baba yine su yap.
Oh my god. Oh my god Gönül.
Oh my god, Brownie.
Kızlar siz görüyor musunuz?
Why
Arkadaşlar eve gidiyoruz. Bugünü bitirdik.
Beni bıraktılar.
Okul açıldı, başladı dersler.
Sıla'yı bıraktık ya, şaka yaptık Sıla'ya.
Zaten hocaların hepsi bana tersler.
Zaten hocaların kopya da vermiyor bana için.
Kopya da vermiyor bana hiç.
Dersler şaka yaptım ben zaten kopya çekmiyorum.
Ne öyle değildi ya.
<laughs> Öyleydi.
Çıkarttım zaten ben kopya çekmem. Evet çünkü o bir çalışkan.
Çünkü o bir çalışkan.
O sınıfın en iyisi.
Evet. Hoşça kalın deyin hadi.
Bye bye.
Merhaba Elif.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kal Elif.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.
Elif. Öptüm.